Motosiklet ile kamyonetin çarpışması sonucu meydana gelen kazada bir kişi yaralandı, bir kişi hayatını kaybetti. Fethiye'nin Karaçulha Mahallesi Cumhuriyet Bulvarı çevre yolunda meydana gelen kazada, Ali Bahat idaresindeki motosiklet ile seyir halindeki Mustafa Yıldız idaresindeki kamyonet çarpıştı. Kazanın etkisiyle motosiklette yolcu olarak bulunan Elif Bahat 66 ve sürücü Ali Bahat yola savruldu. Çevredekilerin haber vermesi üzerine olay yerine gelen 112 Acil Sağlık Ekipleri 66 yaşındaki Elif Bahat'ın olay yerinde hayatını kaybettiğini belirledi. Sürücü Ali Bahat ise hastaneye sevk edildi. Kazanın ardından Fethiye İlçe Emniyet Müdürlüğü ekipleri kamyon sürücüsü Mustafa Yıldız'ı gözaltına aldı.
Şey.